Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh'ı dinleyin. İlk sahabelerdendir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin cennetle müjdelediği bir adamdır. Gece evine geç bir saatte giderken ansızın bir kapının açıldığını fark eder. Çıkan adamı tanır. İri yapı, uzun boylu, heybetli, gördüğünde insanların korktuğu ama Allah'ı hatırladığı bir adamdır. Ancak Talha adı gibi biliyor ki çıktığı ev o adama ait değildir. Zan Talha'nın kalbine öyle bir yerleşir ki sabaha kadar onu kemirir durur. Ve sabah kalktığında o evin sahibine gider, zannının ne şekilde olduğunu göstermek için kapıyı çalar. Yaşlı bir ihtiyar.